Sultanlıktır deyip anneyle devam.
Bekar olmak böyle kalıyor herhalde.
Evet, tavsiye ederim.
Bekar olunca herhalde. <laughs> Nasıl bir film efendim?
Tabii ki de kesinlikle.
Filmi çok merak ediyoruz.
Ay film o kadar güzel ki. Ya zaten hani Mustafa Kotan benim çok yakın arkadaşım. Bir ara bir küsüşmüştük. Polat Yağcı sağ olsun bizi barıştırdı. İşte ben de birbirimize barışma jesti yaptık. Benim konuk oyuncuyum. Ama ben senaryoyu okuyup bitirdiğimde dedim ki beş tane daha bu filmden seri olarak gelecek. Senaristiyle de konuştum. Da neden olmasın dedi. Çünkü çok sürprizli bir finali var.
Hı hı.
O yüzden çok keyifli. Zaten benim bir gündü setim. Çok keyifli geçti. Çocuklarla çocuk olduk işte yine.
Sihir yaptınız mı?
Aa, sihir benim göbek adım biliyorsun. <laughs> Eskiden beri ben de atasporudur sihir. Nanayken de yapıyordum.
Evet.
Burada da doğum perisini oynadığım için tabii burada da sihirlerim oldu. Güzel sihirlerim oldu ama insanlık adına hoş sihirlerim oldu.
Efendim gerçek hayatta bir sihirli değneğiniz olsaydı ilk ne yapardınız?
Hangisinden başlayayım?
İlk ne yapardınız?
İlk herkese vicdan verirdim gerçekten. İyi kalp vermeye çalışırdım. Bütün insanoğlunun kötülüğünü ve yalancılığını yok etmek isterdim.
Harika. Çok teşekkür ederiz ama iyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bu kadar kameranın önüne çıkmıyorum ki kendimi kötü hissettim. <chuckles>
Vallahi biz de özledik efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Teşekkür ederiz. Sihirli Anne.
Evet, Sihirli Annem yani yirmi küsür sene olmuş. Biz bizim gençliğimizde. Şimdi kızım bana söyledi. Anne dedi, Sihirli Annem var ve ben onu izlemek istiyorum.
Hı hı.
Onun için geldim.
Önceden izler miydiniz efendim?
Çok çok heyecanlıyız. <chuckles> İzliyordum, izliyordum tabii.
İzler miydiniz önceki bölümlerini? yirmi yıl önceki. En sevdiğiniz karakter hangisiydi?
Yani şey, Betüş'ü herkes çok seviyordu tabii. Betüş'tü o çocuklarla olan iletişimi falan. Herkes Betüş'ü seviyordu diye düşünüyorum ben. <chuckles>
Efendim sosyal medyada bir e, Betüş Hanım için, Betüş karakteri için bir şey vardı. Gerçekten yaşlanmıyor. Gerçekten peri mi acaba diyorlardı. Siz nasıl buldunuz?
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel bir kadın ki hakikaten yaşlanmıyor yani. Ee, peri olsa gerek. <chuckles> Melek, melek.
<laughs> Annelik nasıl gidiyor efendim?
Çok güzel gidiyor. Orada bekliyor çocuklar.
Gözünüze, gözünüze kızınıza.
Aynen aynen orada çünkü.
Kızınızın zoruyla geldiniz sanırım bugün.
Evet.
<laughs>
Yoksa ben biliyorsunuz galaları çok fazla böyle şey, biraz gerilirim, stres yaparım. Ama onun için her şey feda olsun.
Ya da az kaldı. Tatil yapılacak mı?
Mutlaka yapacağız. Çünkü okulda yoruldular.
Hı hı.
Ama daha belli değil.
Okul nasıl gidiyordu peki efendim?
İyi gidiyor, evet.
<laughs> Pe- Peki.
Güzel. Tutmayayım sizi daha. Benim hayatım bu kadar.
Teşekkür ederiz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Kolay gelsin.